Sırada dünya turu var.
Ёб твою мать. Он прям рядом лупил.
Kamikaze drone Kırım'da hedefe böyle çakıldı. Karda duramadığı için kaza oldu sandı. Ancak yaşananlar aslında Polonya polisinin operasyon anlarıydı. Polis şüpheli aracın lastiklerine kurşun yağdırdı ama yine de onu durdurmayı başaramadı. Denize doğru alçalmaya başladı. Arıza yapan tek motorlu uçak çaresi kalmayınca sahile zorunlu iniş yaptı. Kadına çarpmamak için son anda manevra yaptı. Yan yatma tehlikesini ustalığı ve şansıyla atlattı. Pirinç eken çiftçi ise traktörüyle ilerlerken onu avlamaya kalkan timsah sebebiyle ne yapacağını şaşırdı. Avlanmayı planlayan bir başka timsah da sinsice ilerlemeye başladı. Ancak karşısındaki turna kanatlarını açtı ve kolay lokma olmadığını kanıtlayarak saldırıyı püskürtmeyi başardı. Yağmurda uyuyakalan köpekse ardında bıraktığı izle sahibini bile şaşırttı.